God of War'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyfiniz ve neşeniz yerindedir. Yaklaşık bir aydır God of War serisine devam edemiyorum. Hatta YouTube'a video atamıyorum pek. Bunun için kusura bakmayın. Biraz oyunu bir aydır atmadığım için, hatta oynamadığım için unutmuş olabilirim. Bunun için de kusura bakmayın. Ve tabii ki de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve açıklamalar kısmından beni Twitch'ten takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Yakında haftaya Last of Us Part 1 de çıkıyor. Onu da oynayacağız.
Ugh, more of it.
Hem Twitch'ten olsun hem adı neydi onun? Ya YouTube'a seri olaraktan olsun oynayacağız.
If we cut enough away, the bridge above us should reappear.
Right.
Expect resistance.
Right.
Evet. Hadi gidelim bakalım Atreus'cum. Şimdi Atreus'cum. Lan dur, yanlış oldu. Gel buraya, gel buraya. Buradan at. Tutturamıyor da lan. Allah benim belamı vermesin. Buradaki şeyi görmemişiz. Evet. S. Bak şimdi. Lan dur. Dodge alamadım. Ne oldu lan, körledim ben? Kardeşim. O mızrağı alırım. Böyle bir yerine sokarım. Oyunu unuttum demiştim ya. Dodge atmayı bile unutmuşuz anasını. Nerede lan o? Ana mı? Böyle işte ananızı size çarptırırız. Aa!
How do you kill something made of rock?
You find its weak point.
You knocked a piece of him off!
Tamam, parça düşürdü. Gördüm Atreus. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Ne oldu lan?
Oğlum ben taşı alamadım ki. Oğlum ne oyun özürlüyüm ben ya.
Its weak spot's open! Oh, I can't believe that worked!
Tamam, işe yarayacak tabii ki de Atreus.
Father, you're hurt! On your left! Hang on!
Yok yok, oyunu çok unutmuşuz. Bu kadar boşlamayacaktık. Aç bir ağzını, aç abi ağzını. Hadi bakalım. Ağzına ağzına vururum senin böyle işte. Ağzını kırdığımın senin kadim taşı. Hop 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 hop. Şimdi bendesin işte sen. Ağzını kırdığımın kadimi.
Watch out, Father!
Kalksana bir ayağa. Kalk kalk kalk. Kalk aç ağzını. Aa, siz nereden geldiniz lan? Ben onu Atreus sanmıştım var ya.
That's his weak spot! Get it!
Ben onu Atreus sanmıştım. Ben şu kademi halledim. Ondan sonra gerisi kolay zaten. O değil de ben kalkanı unutuyorum ya.
Not bad, right?
Show me more focus.
Kardeşim sadece odaklan. Ya da yavrum mu demem lazım.
Well, there it is.
Watch our backs, boy.
Tamam, kapat şunu bir. Sonra bir bakarız. Burada bir canlarımızı bir toplayalım abi. Tamam, kapat. Bir daha o kadimler bilsinler neyle uğraştığını. Hadi bakalım evlat.
You're freezing at first. Smart.
Ya oğlum sen kimle konuştuğunun farkında mısın ya? Evet, köprüyü açtık.
We did it! We brought the main bridge back.
We must find a way up.
Yürü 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 yürü.
Huh. Guess the light makes more than bridges. Maybe this will split us out on top.
Buraları nasıl açıyorduk ya? Buranın bir yolu olması lazım. Bu taraftan geldik biz zaten. Buradan gideceğiz. Doğru. Onu biliyorum da şuralara açılıyor olması lazım ya. Nasıl açıyoruz acaba? Neyse. Hadi gidelim Atreus'cum.
Look! The blue door! We made it!
Yine birileri gelecekmiş gibi hissediyorum da. Hadi gidelim bakalım. Hayırlısı Atreus.
You know, I will never get used to walking on solid light.
The door. There's no seam.
What?
We have a problem.
Bağlantı yeri yok derken? Nasıl yani?
These doors do not open.
Hello? I don't get it. Why even have a door then? Hello?
Come, we will find another way in. The dwarf again.
Etrafından dolanırız.
Sindri?
This way.
Ya bu cüceler buraya nasıl geliyor ya?
Here, boy. Another one.
This giant's a sorceress. Her name's Groa. Looks like she had visions.
Görü yeteneği varmış. İleriyi görüyor.
Did Odin kill her for her book?
Tamam.
Buraya gidemiyoruz mu? Ha, gitsek de bir şey yokmuş ki zaten ya. Hemen şu kısaca bir Sindri'ye bir bakalım abi.
Ready and ready.
Leviathan baltasına bir geliştirmemiz var. Savunmayı arttırıyor ama şeyi düşürüyor. O bir dursun. Leviathan baltası. Geliştir abi.
You probably shouldn't let my brother lay hands on it again, but if he does, tell him to temper his steel longer. He's warping the bit work.
Tamam, yeterli kaynağımız yok.
Be seeing ya!
Evet, görüşelim. Sonra görüşürüz. Leviathan baltasını geliştirmemiz şu anlık yeter bizim için.
Hey, how did Sindri get ahead of us?
He and the blue one do seem to travel quickly.
Huh. We're inside.
O ne lan? Bır bır ne oğlum?
Of course. Wonder what those are attached to.
Öyle her şeye bağırma oğlum. Aklını alırlar senin. Kalk bir ayağa kalk. Aslanım Atreus. Böyle boğazla işte. İşte böyle erkek gibi savaş Atreus. Bunu nasıl alacağız? Allah Allah. Bunu nasıl alacağız lan? Neyse. Öyle her şeyi hırlamayın. Oğlum bu yaratıkları hiç sevmedim ya. Ya erkenden vurdu. Aslanım Atreus'um benim.
We did it!
Başardık tabii oğlum. Ne sanıyorsun ya? Bura nereye gidiyor abi? Lan oğlum o kadar koymuşsunuz bari bir şey gitse yere gitseymiş.
Now that's impressive.
Bunları nasıl açacağım ki ben?
Atreus, to me!
Okay, I'm coming.
Ha, burası gidiş yolumuz. Şurada bir sandık var mı acaba ya? Çok merak ediyorum.
Bu şimdi nereye açtı? Hiçbir bilgim yok. Devam et bakalım balım. Ne oluyor? Ayin mi yapıyorlar lan? Ne yapıyorlar?
There, the light.
They've covered it up with that stuff.
Aha.
Why would they do that?
Işık elfi.
Look. Another light off. What's he doing? Oh no!
Öldürüyorlar.
Why are they killing him? He didn't do anything.
Do not assume. You are seeing the end of a war, boy. You do not know what led to this moment.
But he didn't even defend himself.
That was his choice. We make ours.
Kardeşim. Adamı silahsız buldunuz diye her şeyi yapabileceğinize mi inanıyorsunuz ha? Ya şu kör etmeniz beni sinir ediyor var ya. Atreus birini yakaladı. Oğlum ille de bana Sparta öfkemi kullandıracaksınız ya. Şu baltayı bir koy. Yeter lan.
What now?
The light is near.
Yeter.
Look for a way inside.
Yeter, yeter, yeter. Açılsana lan.
That did it! Look! More light bridges!
Yürü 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 hadi.
Follow me.
Yok konuşma Atreus. Sağda bir şey yok. Soldan gideceğiz. Atreus ben hallettim be. Atreus şunu bir sersemlet be balım.
Lan oğlum siz nereden çıkıyorsunuz ya? Kendinizi çok bir şey sanıyorsunuz ha kara elfler.
Didn't even break a sweat. You're restoring all the pathways.
Bu işin sonu nereye varacak be Atreus? Burada da güzel bir kapışma göreceğiz gibi. Burada ne yapacağız ki acaba? Burayı şöyle alsak.
Yeah, that looks too hard. Maybe we could find the light somewhere else.
No, give me a moment.
Allah Allah. Açısal olaraktan atarsak hepsini vurabilir miyiz acaba? Ama hangi açıyla atacağız? Nereye atacağız?
See? It's too hard. We should go.
Not yet.
Hangi açıyla nereye açacağız?
I don't think you're gonna get it. We should go.
I will get it.
Now can we go?
I require silence.
Bak şimdi Atreus, şu ağzının üstüne bir tane geçiririm senin. Tamam, adam ol. Şimdi. Şu üçü birbirini tutuyor herhalde anladığım kadarıyla. Bunları nasıl patlatabiliriz? Önce şu üçünü alsak siyah. Şunları alıyor.
Şurası yok oldu mu? Evet. Şimdi de sizin üçünüzü alsak. Siz üçünüz de birbirinize bağlısınız. Bak Atreus. Sen susunca nasıl da halloldu her şey. Baba dayağı hiç yememişsin sen.
I don't think we're supposed to be in here.
Quiet.
Dur, bize bir yetenek geldi mi lan? Ha, gelmiş, tamam. Ne yapıyor abi? İşaretli fırlatış kombosu. 3 ayrı hedefe vuruyor. Bu da güzelmiş. Bunu anlamadım. Bir anda ha atıyor. Şu güzelmiş ama şunu alabiliriz. Bu da güzelmiş aslında. Ben bunu niye almamışım ki? Şunu da alalım bir. Şuna bir bakacağım. Bunu da al. Alalım abi. Bak bunu alabiliriz. Bak bu da olabilir. Tamam, bunlara da XP'miz yetmiyor. Sonra bakarız. Hadi gidelim bakalım. Sen ne ara buraya geldin Atreus?
Did you hear that?
Stay alert and by my side.
Bak bak bak, orada ne yapıyorsun lan sen?
Hey, when we make it to the light, how do you think we get it into the Bifrost?
The witch said to step into it.
She did?
When she was ripped away from this realm.
Oh, how'd I miss that?
You are more concerned with her safety than our goal.
Ananı avradını. Oğlum var ya.
I have him. Your knife, boy.
Yattı uyu şerefsiz. Ne saldırıyorsun lan bize?
That was close.
Aklımı aldın.
Do not stray from me, boy.
You don't gotta tell me.
Oh, so sticky.
Sen de yapışmamaya dikkat et o zaman evlat.
Another one!
Stay back.
Şşş, sakin ol, sakin. Sakin. Senin o kafanı ezerim diyecektim de Kratos'cum ya çok güç kullanıyorsun be. Çok güç kullanıyorsun.
The light!
Yes, we are near our goal, but we must be careful. Understand?
Alfheim'ın ışığı. Evet. Yuvada Alfheim'ın ışığındaki etrafındaki kara elflere bak lan. Nasıl bir yuva yapmışlar. Bunlar bir tanesi balta fırlatsam ne olur acaba diyeceğim de fırlattırmıyor. Evet. Burada noktalayalım arkadaşlar bu bölümü de. Hep izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.